Rakibimiz olan, siyaseten rakibimiz olan akla şunu tavsiye ediyorum. Orada da bu işi gören, akli selim bir biçimde analiz eden akıl var. Umuyorum o akıl İstanbul'daki sorunları çözmeye muktedir olur. O aklın İstanbul'da da olduğunu biliyorum, hissediyorum. Siyasi görev yaptıklarını da anlıyorum ama anlamak istemiyorum. Anlıyorum ama anlamak istemiyorum. O muktedir akılla arkadaş sen nasıl bu hatayı yaparsın deyip Beylikdüzü hattına hazine onayını ek listede hızlıca çıkarırlar. Milletimizin bak ben bütün arkadaşlarıma söyleyeceğim. Bütün metrobüs duraklarına, bütün üst geçitlere yazsınlar bunu. Söyleyeceğim. Yazsınlar. Neyi yazsınlar? Ey halkımız, sizin metroyla buluşmanızı engelliyorlar. Sizin 300 tane yeni metrobüs otobüsüyle buluşmanızı engelliyorlar. Zaten geciktirdiler. Çoktan olurdu onlar. Engelliyorlar. Ben bunu bugüne kadar yapmadım. Şimdi afişe edeceğim. Şimdi bunları her yere yazacağım ve insanlarımızın duymasını sağlayacağım. Ben diyorum ki inşallah o muktedir akıl, o da vardır AK Parti'nin içerisinde ama İstanbul'da ama Ankara'da, bu işe kendi ihtirasını ve şahsi menfaatlerini, şahsi koltuk menfaatlerini önde tutarak yapılan hataları inşallah engellerler, mani olurlar. Çünkü bu siyasi bir kazanım da değil. Değil. Ben bunları biliyorum. Ben bu senaryoları yaşadım. Daha yeni Beylikdüzü'nde karakolun, polis merkezinin açılışında anlattım nasıl engellendiğimizi. Daha önce bir caminin, yine Beylikdüzü'nde son gittiğimizde bir Kur'an kursunun. Yani bunları yaptığınız zaman ne Beylikdüzü'nde kazanıyorsunuz ne İstanbul'da kazanıyorsunuz.